Vayde. Vayde gel su koy, su koy. Haydi.
Ne yaparsın sen ana?
Kızçelere ilaç yapayım. Kızamıka çok iyi gelir. Nenemden öğrenmişim de. Haydi gel sen de öğren benim asker kızım. Haydi. Dük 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 dük. Dük ey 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 ey. Yeter tamam.
Anam Mustafa demedi mi hiçbir şey lazım değildir?
O ne bilsin o hekim.
Oo, ne fena kokay. Tiksinti. Ih. Ve ben hatırlayayım bu kokuyu bir yerden.
Hatırlaysın değil mi? Sen ne vakit olmuş idin kızamık, sana da sürmüş idim, onun için hatırlaysın. Nenemin nenesinin nenesinden kalmıştır bu koki. Göreceksin. Üç gün sonra hepsi geçecek. Hem kızamık hem bu koki.
Geçer kızamık geçer de bu koku üç yıl kalır sağlam.
Hey, hey bakalım sana da koyan bir... Kız dur kız. Çek elini. Dur Mori.
Çok pis kokar.
Ee, kokacak. Heh.
Çok pis kokar.
Ee, dur dur. Tut bunu. Ee, bir tane de bırak koyayım. Kız oynaşma kız. Dur kız.
Ana rahat bırak kızçeleri.
Sen beni rahat bırak kız. Bak, bak bunu yapam. Hem birden iyileşeceksiniz. Dur bakalım.
İstemeyiz iyileşelim.
Ne? Ne dedin?
İstemeyiz iyileşelim.
Kız öldürürüm seni. Hadi büyüklere sürdük.
Hmm.